Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Kahramanmaraş'tan sesleniyoruz ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberiz. İşbilir çözüm ve danışmanlık hizmetlerine konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahibi Seher Hanım var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Seher Hanım merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ederiz. Nasılsınız?
Teşekkürler. Sağ olun efendim. Bizler de iyiyiz. Öncelikle bizleri burada ağırladınız, misafir ettiniz. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun efendim.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz, ilgilendiğiniz için.
Çok sağ olun efendim. Bizim için çok büyük bir keyifti. Seher Hanım, ben firmamızdan ve burada yapmış olduğumuz işlerden bahsetmeden önce ekran başındaki izleyicilerimize sizleri tanıtmak istiyorum. Seher Hanım kimdir ve sektöre girişiniz nasıl oldu? Yani bir beklenti miydi, bir heves miydi yoksa şartlar mı böyle gelişti?
9 yıldır bu işi yapıyorum. Manisa Turgutlu doğumluyum.
Evet.
Bu sektöre ben kendim trafik kazası geçirdiğim için merakımdan girdim. Kendim mali müşavirdim.
Geçmiş olsun.
Evet, bıraktım o mesleği, buna başladık. İnsanların bize ihtiyacı var. Bu sektörü devam ederken çok eksiklikler olduğu için Türkiye'nin neresine giderseniz gidin bu sektörde insanların bizim gibi insanlara ihtiyacı olduğunu hissettiğimden dolayı evet, Güneydoğu'ya geldim.
Ki kendiniz de yaşamışsınız.
Çünkü Ege'nin insanı daha farklı, buranın insanı daha farklı. Onu da gördüm. O yüzden ofisleşmeye gittim. Son 3 yıl zemin çalışması yaptım. Daha sonra Kahramanmaraş başta olmak üzere, daha sonra Antalya, son 5 ay önce de Gaziantep'i açmak nasip oldu. Ekiplerimiz çok iyi.
Evet, 3 şubeyle burada görev yapıyoruz.
Evet, 3 şubeyle şu an devam ediyoruz.
Evet.
İnsanlar bilinçli yapıldığı zaman bu iş size daha çok güven duyuyor. Ve bizim çalışacak arkadaşlarımızın da olduğu bölgeler gerçekten bu hizmete ihtiyaç duyan bölgeler.
Neler yapıyoruz peki burada? Yani biz sizden ne gibi fayda görebiliriz Seher Hanım?
Şimdi bizim sizinle ilgili çalışmaları yaparken insanlar, biz her yere koşturamıyoruz. Tabii ki bu tür bir olayda bizi tanımaları insanların daha iyi. Güzel bir şey oldu bizim için de.
Evet.
Şimdi herkese koşturamadığımız gibi bu tür kanallardan bizi tanımaları, telefonlarımıza veya bize her şekilde ulaşabileceklerini anlamalarını istiyoruz.
Ve bunu sadece işi bize vermek anlamında değil, sadece bilgi edinmek için de bizi arayabilirler. Yanlış yola gitmemeleri için. Çünkü bu sektörde çok kötü arızalar var.
Mesela bunlar neler?
İnsanların işleri yanlış şekilde yönlendiriliyor. Süreçler kişilere nasıl takip edileceği anlatılmıyor.
Evet.
Gizli kapaklı devam ediyor bu olaylar. Ama biz her şeyimizi açık çalışıyoruz. Bizi nereden takip edebilecekleri veya sürekli bizi nasıl arayabilecekleri.
Şeffaf yani her şey.
Evet, her şey şeffaf bizde. Çünkü öyle olmasaydık bugüne gelmezdik.
Değil mi?
Evet.
Çünkü çok önemli bir iş yapıyorsunuz. Yani yapılabilecek hatalar çok ciddi sonuçlar doğurabilir. Hizmet sektöründesiniz.
Evet.
Kriterleriniz neler? Yani mutlaka olmazsa olmazlarınız vardır. Hani şunu biliyoruz. Çözüm odaklı gidiyorsunuz. Bunda hemfikiriz.
Evet.
Buyurun.
Evet. Şimdi bizim hedeflerimiz var. Daha çok iş yapmayı isteriz tabii ki. Ama yetiştirdiğimiz, yanımızda çalışan arkadaşlar da çok önemli bunun yanında.
Yani bir ekip işi.
Evet, ekip işi. Her şeyle. Şimdi bir işi aldığınızda yanınızda çalışan arkadaşların bu işi çok iyi bilmesi gerekiyor. Orada yapacakları en ufak hata bizim firmamızın adına leke getirir.
Yani benimsemek gerekiyor aslında işi.
Tabii ki severek yaparlar.
Evet.
Birbirlerine sormadan asla arkadaşlarım herhangi bir yanlış yapmazlar.
Evet.
İşin en doğrusunu bulasaya kadar çözüm ararlar. En son olay bana gelir, ben de biter.
Evet. Yani şunu söyleyebiliriz. Önce hizmet, ondan sonra ticaret anlayışıyla bu arada hareket ediyoruz.
Aynen, bizim için para ikinci planda.
Değil mi? Aslında insan kazanmak her şeyden önemli. Ne olursa olsun.
Evet. Zaten bugüne kadar müşteri müşteriye getirdi bizde. Yani bizim kalkıp da herhangi bir reklam amacımız olmadı, yapmadık da. Çünkü hani çok kazanan bir firma değiliz.
Evet.
Hedefimiz farklı. Ne kadar çok çevremiz olursa bu işte o kadar başarılı oluruz.
Kesinlikle. Peki sektöre baktığımız zaman irili ufaklı bazı sıkıntılar da var Seher Hanım. Yani bu sıkıntılar neler ve sizce bu sektörde neler olmalı?
Evet, doğru. İnsanlar yanlış bilgilendirilmemeli.
Dürüstlük diyelim mi?
Evet, dürüst davranılmalı. Ama şu da var, bizim bir şey anlattığımızda insanlara sadece bize inanmakla kalmasınlar. Araştırsınlar lütfen. Yani bunu araştırabilecek internet siteleri var.
Değil mi?
Bakabilecekleri gazete küpürleri var. Sistemlerde bir sürü bu sorulu soru sorma cevaplı yerler var. Hani onu bilemeyen bile olsa kendinden daha bilgili bir insana bunu sorup araştırdıktan sonra bir yerlere vermeli işini veya gidip oraya takibini vermeli.
Evet.
Neticeye ulaşabilecekse, ulaştırabilecekse veya evrakları sağlamsa firmanın yapılan işlemlerde belli prosedürler uygulanıyor. Bu prosedürleri firma yok ya biz bunları sonra yaparız anlamında değil de o an her şey bitmeli. İşin bitmesi için.
Yani aslında hepsi bir puzzle parçası gibi.
Aynen öyle.
Hepsi yerli yerinde olması lazım değil mi?
Aynen.
Ama bence başarınızın sırrı sizin bir kere çok severek ve inanarak yapıyorsunuz işinizi.
İşimi çok seviyorum. Gerekirse araba içinde uyuyarak da yapabilirim. Çünkü 24 saatim benim telefonum açık. Ve bunu müşterilerim de bilir.
Web sitesinde referans olan müşterilerimiz var. İzinli aldık telefonlarını.
Evet.
İnsanlar bu kişilere ulaşıp sorabilirler. İşbilir danışmanlık kimdir? Nasıl çalışır?
Evet.
Neler yapar? Sözünün eri mi? Bunu sorma biz gücümüze gitmez. Gücümüze gitmeyeceği için telefonlarını müşterilerin web sitesine koyduk izinli olarak.
Değil mi?
Evet.
Aslında şunu hissediyorum yani onların mutluluğu sizi mutlu ediyor. Yani bir projeyi bitirdiğiniz zaman onların yüzündeki o tebessüm, değil mi?
Aynen. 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 İnsanlar umutsuz bir şekilde size geliyorlar. Ha biz şunu da gördük. Ya kaç yere gittik ama çözüme ulaşamadı. Sağ olun deyip helallaşarak giden insanımız da çok bizde.
Evet.
Bugüne kadar kötü bir şey duymadık. İnşallah bundan sonra da ekibimle ben de duymayız.
Buradan ekibinize ayrıca selamlarımızı da göndermek istiyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Emekleri çok büyük şüphesiz.
Evet.
Değil mi?
Çocuklar çok çalışıyorlar hepsi.
Evet, hepsine ayrı ayrı buradan selamlarımızı göndermiş olalım.
Teşekkür ederim.
Peki çalışmış olduğunuz bölgeler neresi Seher Hanım? Yani bu bölgeli miyiz?
Kahramanmaraş hariç Antalya'mız var bir de.
Evet.
Antalya bölgesinde de 3 yıldır oradayız.
Evet.
Orada potansiyel daha farklı.
Evet.
İnsanlar, avukat arkadaşlar olsun, yönlendirmeler farklı farklı. Yani her bölgenin çalışma stili çok farklı. Bu şeye benziyor. Her yiğidin yoğurt yiyişine benziyor.
Farklıdır, evet.
Evet. Antep daha farklı.
Evet.
Orada da çok kısa sürede bir yükselme keşfettik.
Evet.
Ve ben şunu düşünüyorum. 2017'de Antep'te 10 numara olacağız. Buna da inanıyorum. Maraş zaten bizi biliyor.
Evet.
Bir şekilde Antep ekibimize de çok güzel destekler sağlıyoruz buradan.
Evet.
Onlar da çok güzel çalışıyorlar. 24 saat çalışıyorlar hemen hemen. Onu da söyleyeyim.
Evet. Kesinlikle Seher Hanım, bir de herkes kendi bildiği işi yapmalı. Bu da çok önemli.
Evet, doğru.
Sektördeki çok büyük bir sıkıntı da bu. Merdiven altı diye nitelendiririz yani.
Evet.
Yani bu da gerçekten herkes kendi bildiği işi yapsın. Bunu mutlaka hatırlatalım ekran başındaki.
Ha, bu arada tabii ki herkes kendi bildiği işi yapsın ama insanlara da yanlış yönlendirildiği zaman karşıdaki insanın başına neler gelebileceğini de düşünmeli insan. Çok kötü anlar yaşayan insanlar denk geldi bize. O yüzden hem bu işi merdiven altı yapan arkadaşları da uyarıyorum burada.
Evet.
Hem de vatandaşımızı uyarıyorum. Lütfen bilinçli insanlarla çalışsınlar, özverili insanlarla çalışsınlar, yeri yurdu belli olan insanlarla çalışsınlar.
Değil mi? Kesinlikle biraz da vicdani duygular diyelim bunlara ve bence sizin bakış açınız sizleri diğer firmalardan ayıran en büyük özelliklerinizden bir tanesi olsa gerek.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Kesinlikle. Peki bu yola çıkarken buraları hayal ediyor muydunuz? Yani bundan sonraki hedeflerde, projelerde neler olur? Hani sizleri nerelerde görebiliriz?
Bizim bugüne kadar hedeflerim oldu. Bundan sonraki hedeflerim personel arkadaşların çalışmalarının, başarılarının daha güzel olduğunu farkındayım şu an.
Evet.
Ben onlara sahaya sundum. Ben daha güzel zeminler hazırlamaya başladım onlara. Tabii bu da onlara sürpriz olacak.
Evet, hatırlatmayalım. Burada kalsın değil mi?
Evet, söylemeyelim, gizli kalsın.
Söyle, gizli kalsın.
Arkadaşlarımızı çok güzel günler bekliyor ve ben sözümleri bir insanım.
Evet. Bunu hissedebiliyoruz.
Bunu da herkes biliyor. Kendileri de biliyor personelim.
Evet.
Çalıştığımız insanlar da biliyor. Ekibimizdeki diğer mesela ofisimiz değil, dışarıdan olan arkadaşlarımız da biliyor bunları.
Evet. Evet.
Kahramanmaraş'ta artık biz dosyaya gitmiyoruz. İnsanlar bizi buluyor, biliyor, referans veriyor. Bu bizim için çok güzel. Ama Antep, onların şu anki 5 aylık bir çalışmasının sonucu ben onlara her zaman söylüyorum. 2017 onlar için patlayacak yani. Çok güzel olacak. Buna da eminiz.
Yani kesinlikle kısa sürede çok ciddi mesafeler kat etmişsiniz.
Evet.
Yani aslında hedef de hiç bitmiyor değil mi Seher Hanım?
Hayır, maalesef.
Ne insan hayatında?
İnsan her zaman daha güzelini istiyor. Hizmetin ne kadar güzelini yaparsanız başarınız o kadar güzel olur.
Evet. Kesinlikle. Kaç kişilik bir kadro ile beraberiz?
12 kişi çalışıyoruz şu an.
12 kişi.
Evet.
Bölgede ciddi bir istihdam sağlıyorsunuz.
Aynen öyle.
Bakmış olduğumuz zaman. Peki buradan son olarak efendim tüm Türkiye'ye neler aktarmak istersiniz Seher Hanım?
İnsanların önce yeni yılını kutluyorum.
Evet.
Güzel bir yıl diliyorum. Kazasız belasız.
Evet.
Çalışma arkadaşlarıma da aynı dileklerde bulunuyorum.
Evet.
Aileme de bulunuyorum tabii bu arada.
Buradan da hepsine selamlarımızı göndermiş olalım.
Evet, bütün bu bizim bu şu anki programımızı seyreden tüm insanlığın yeni yılını kutluyorum. Bize destek olmalarını istiyorum bu arada.
Değil mi? Evet.
Yani en azından bize ulaşabilmeleri için insanlar, ha bakın burada böyle bir programda şu hanımefendiyi duyduk. Bilgi anlamında arayabilirsiniz, bilgi edinebilirsiniz. Ücretli değildir. Ki mutlaka aramaları için bize teşvik etmelerini istiyorum.
Evet. Biz de bu aile yerine herkesi davet edelim. Bir çay içmeye, bir kahve içmeye.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Evet. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum efendim. Bu güzel şehrimize, Kahramanmaraş'a katmış olduğunuz değerlerden dolayı teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Hizmet ve ticari hayatınıza başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Çok sağ olun. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Kahramanmaraş'tan seslendik ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberdik. İşbilir çözüm ve danışmanlık hizmetlerine konuk olduk ve buradan aktaracaklarımı şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.